Porsiyonlamada sıkıntı var mı? Ama bak ben sana ufak bir eleştiri yapayım.
Tabii ki.
Mesela bu kadar kırmızı et ya.
Evet Zuhal Hanım.
Ben senin yerinde olsam araya bir tane tavuk atardım. Şu Urfa'yı çıkarırdım. Çünkü fıstıkla kebapla çok benziyorlar. Bir tane tavuk şiş atsaydın keşke oraya.
Zuhal Hanım onu da çok düşündüm.
Ya da tavuk kanat. Bir çeşit olsaydı.
Evet, çok düşündüm. Neden? Bir kebapçıya gidersin, et istersin, karışık kebap etli, bir de tavuklu istersin.
İşte o ayrı. Ama tavuk da gelir.
Yok yok, etli ve tavuklu ayrı oluyor.
Aa yok.
Yani sırf et olsun.
Valla ben karışık kebap söyledim de tavuk da içinde
Tavuk
Yok yok, ben hani
geliyor.
kesinlikle olur içinde.
bunu karışık kebap olarak belirtmediğim için yani böyle tamamen et olsun.
Ha, anladım. Ha sen bilirsin.
Doğru doğru, yani mantıklı sen söyledin. Aynen.
Sadece tavuk da bir çeşit olurdu.
Doğru.
Farklı bir tat yemiş olurduk. Zaten fıstıklı kebapla Urfa kebap çok benzer yani.
Afiyet olsun.
Çok da farkı yok fıstık dışında.
Ben aynı sandım.
Ama mesela yani buraya çeşit olsun diye daha farklı bir soğan kebabı falan yapabilirdim mesela ekstra. Ama
Afiyet olsun.
Teşekkürler, elinize sağlık.
dolman vardı falan fıstık. Ama tabii emek var, eline sağlık.
Çok afiyet olsun. Çok düşünerek böyle yaptım ki yani şey olmasın.
Evet şimdi kadayıf geliyor. Neyli kadayıftı? Fıstıklı.
Fıstıklı kadayıf yanında Maraş doldurması. Tabii ki.
Oo, Maraş'tan mı dondurma?
Tabii ki. Her şey iddialı, her şey doğa.
Maraş'tan dondurma.
Yok efendim, Maraş'ta gelmiş, ben burada aldım Zuhal Hanım. <laughs> Oh, gelmiş bize orada sunum yapmaya kalmış.
Kendi gelmiş.
Dondurma duymuş. Selahattin beni koyacakmış masaya.
<laughs> Afiyet olsun.
Ben bir kalkayım geleyim. Yani markettekiler getirmiş.
Gürkan Bey.
Zaten evet.
Ah.
Tabaklar bitti. Alındı.
Gecikme oldu mu servislerde?
Yani 1-2 dakika zaten tam şey olmuştu. Oraya iki tabağı koydu buraya.
Tam vaktinde.
Tam vaktinde 10.
Salatayı getirdi.
dakika geldi. Evet.
Gene şovunuza devam ediyorsunuz Gürkan Bey.
Tabii ki başladı. Tatlı kaç dakikada gelecek pişireceğim dedi ya.
Siz 40 saatte getirdiniz ya.
E işte ben de o yüzden bakalım kaç dakikada getirebiliyor.
Kendinizin yapmadığı bir şeyi karşı taraftan nasıl bekliyorsunuz?
Ben niye eleştirildim o zaman yapamadığım şeyle ilgili? Tamam ben de yapabilecek mi diye iddiasına bakacağım.
Yapamadınız çünkü.
Olay budur ya zaten.
Nuri iş başında yine kurulmuş gelmiş. Her şey bahane, her şey bahane. Böyle bir şey olmaz ya.
Hani amaç bu.
Bana da getirecek misiniz onu benim yerime?
Tabii ki siz zaten ikiniz,
Neden?
Aa.
Selahattin Bey'le ikiniz en çok uzama konusu.
Aa, Özlem de mi geliyor? Niye?
Niye Nur Hanım'a getirmedin?
O ne dedi ki?
Ama ben
Onu bir düşündünüz mü?
Bir şey dedi mi o sana?
gerçekten geciktiğiniz için söyledim zaman.
E tamam işte bence gerçekten gecikecek misiniz diye bakacağım o zaman.
Yo, ben gecikeceğimi düşünmüyorum ama getirmenizi de hoş bulmuyorum. Çok gereksiz yani.
Valla gereksizliğe gelince çok
Yapamadığınızı
Gereksiz yani.
zaten <laughs> hepimizin bir şeyleri var.
Bana onu getirme. Ben onu masama kabul etmem. Köşeye bir yere koyarsın, orada bakarsın.
Ha o da doğru.
Siz.
Söyle.
İstemiyorsa koyamazsın masasına.
Tamam.
İstemiyorum asla. Çünkü görüntüyü bozuyorsun.
Ha ben pembe fincan, efendim el vantilatörü. Bunlar da gelecek.
Kabul etmiyorum
Bunlar da mı
Ben
Zuhal Hanım ben.
geldi?
içimden 10 dakikayı 60 saniyeyle
Nasıl?
Kabul
Bir saniye
çarparım.
etmiyorum.
Gürkan, senin meseleyi kapattık.
Nasıl?
Dosyayı rafa kaldırdık.
Ben gelemem Zuhal Hanım o zaman.
Geldik buraya. Ha bu pembeli Daisy Girl ne yapacak?
Yarın gelemem ben.
Allah. Hah,
Ha?
Yarın gelemem, sizi kapıda görürüm.
hadi bakalım.
Bir şey söyleyeceğim. Kapıda görürsün de oturmayacağım masaya fincanı ve şey.
Ama bunları olmadan nasıl oturayım? Çok sıcaklıyorum, hararetleniyorum.
Yani ben kabul edemem masamda asla asla.
Bunu da içmezsem.
Çünkü masamı bozuyor.
Niye, ne zararı var size hanımefendi?
Uyumlu olmaz belki.
Haklı.
O da haklı. Ben de kabul etmiyorum böyle bir şey ama hadi sen getirmişsin diye.
Yani oyuncaklarınızı götürün başka yere koyun lütfen.
Oyuncaklarını mı?
Evet.
O zaman yarın yandınız.
Yarın sen mi yarışıyorsun?
Evet. Zaten bana oynuyorsunuz. Bunu zaten o kadar belli ki.
Ay, size mi oynuyorum?
Evet Zuhal Hanım, yarın bende.
<gasps> Size mi oynuyorum?
Aa. Evet.
Beni taklit eden sizsiniz komple.
Pardon.
Ya lütfen. Ben niye size oynayayım ki, hiç
Pardon.
Şapkadan mı?
ilgilenmiyorum. Hiç ilgilenmiyorum. Hayır Zuhal Hanım, başka bir şey daha var.
Ne mesela?
Ne var? Ne var o göz kırparak Gürbüz sana da hafiften bakarak.
Evet, başka bir şey daha var.
Ne var?
Evet, eldiven aramış dün takmak için.
Şaka.
Evet.
Vallahi.
Kim üfledi size bu bilgileri?
Evet.
<laughs> Kendisi
Eldiven mi aradı?
Ben söyledim Zuhal Hanım.
söyledi bana. <laughs>
Çünkü dedim ki eldiven nasıl takılır göstermek istedim yani.
Ha, doğrusunu
Ya.
Tabii, evet, tabii ki.
diyorsun.
Vay, gerçekten mi?
Tabii ki, evet.
Bu kombini hangi renk takacaktın?
Siyah olurdu buna.
Sence işte bak sorduğun için bilmiyorsun.
Ya tam eni vıcı vokke.
İşte sana öğretmek istiyorum. Giyinmeyi öğretmek istiyorum.
Rahmetli Michael mezarında döne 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 bir hal oldu.
Ya bu masada tek taklit edilen kişi benim. Sen neden bahsediyorsun Michael?
Yani ha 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 şu an sadece gülüyorum.
Aa. Sadece güleceksin zaten.
Ya ben sence seni taklit edebilecek bir insan mıyım?
Ben sana bakıyorum, sabahtan beri gülüyorum.
Bir kombinime bakar mısın?
Değilsin işte. Değilsin ama etmeye çalışmışsın.
Bir kombinime bak. Allah korusun ya.
Yalnız tatlım, ben tüy takmıyorum.
Asla asla. O ayıcıklı penyenleme.
Ben tüy takmıyorum.
Ayıcıklı penyenleme.
Genelde kurdele tercih ediyorum. Bir dahakine daha iyi yap.
Şey uykudan kalkıp mı geldin buraya? Üstünü giymemişsin. Bir bandaj falan, bir eldiven, ayıcıklı üstü.
Sen nasıl geldin? Sen nasıl geldin?
Ben onlarla uyuyorum mesela.
Sahneden mi geldin?
Ben o üstlerle uyuyorum biliyor musun
Böyle
Bunu ben alayım,
evde?
dans ediyor musun geriye
Evet.
bunu ben alayım.
doğru ayaklarını
Bunu ne
Neyse ben masamda
götürüp?
tarafı üflüyor bunu ya?
senin oyuncaklarını
Ya
Ha,
istemiyorum.
lütfen lütfen
burasıymış.
Lütfen konuyu saptırma.
çıkışta en yakın düğün salonuna git.
Lütfen. O simlerle mi?
Ne olur o küpelerle.
O simlerle mi konuşuyorsun?
Kendi gözündeki simlere bak ya. Neyse yemek konuşalım.
Uyku pijamasıyla gelmişsin.
Neyse yemek konuşalım.
Gözlerinde sim var. Ne alaka?
Daha soft bir tartışma olduğu için bir şey demiyorum. Nur girmedikçe müdahale
Ne alaka?
Katılıyorum.
etmeyeceğim derken sakın!
<laughs> Hemen girmek istiyorum. Özlem Hanım'a istemesem de katılıyorum.
Özlem Hanım bugün gerçekten Michael Jackson gibi gelmişti. Burasına bir kuş tüyü takmış. Saçma sapan bir tarz. Kafada sihirbaz şapkası. Yani inanılmaz komik. Kulakta zaten abiye küpeler var. Gözde sim var. Bir de gelip benim kombinimi eleştiriyor. Gerçekten komikti.
Normalde de böyle mi giyiniyorsun?
Gerçekten böyle giyiniyorum Zuhal Hanım. Her türlü kanıtlayabilirim yani.
Hep pembiş.
Tabii yok giyiyorum.
Pembeden başka bir şeyin yok mu?
Tabii ki giyiyorum ya.
Giyiyorsun. Okula falan giderken
Burada ama çoğunlukla pembe dolabım. Pembeyi seviyorum.
öğrencilerin ne diyorlar?
Bayılıyorlar.
Onların tabii hoşuna gider. Hele de Z kuşağıysa severler öyle şeyleri.
Onların tam tarzı. Evet. O yüzden evet, onları buradan çok öpüyorum, çok seviyorum.
Peki evlendin diye yarın bir gün, bilmiyorum aday var mı tabii de. Var mı aday?
Özel hayat.
Girmeyelim diyorsun.
<laughs>
Ama şimdi böyle bu kadar başarılı, hem öğretmen hem güzel hem cici, güler yüzlü, Ki bir damar var o ayrı.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
<laughs> Ama olur yani kadınlarda o kadar. Bir yalnız kalmaz diye düşünüyorum herhalde. Bir de Gürbüz bana sormamı istedi de.
İnşallah.
Vallahi ben sormuyorum. Gürbüz pazartesi dedi ki Zuhal Hanım ben sorarsam yanlış anlaşılır dedi. Halasının oğlu varmış da bekar. İkbal acaba dedi sorar mısın? Olmasın ben bu sene dedi yarışmacıya direkt sormayacağım dedi. Siz sorun bekar mı diye dedi. Dedim belki başı bağlıdır.
İzdivaç.
Sözlüsü vardır, nişanlısı vardır, uzun süreli birlikteliği vardır diye.
Babam izliyor.
Ha baban izliyor. Baban izleyecek.
Bu var anlamına geliyor Zuhal Hanım.
Gürbüzcüm bilmiyorum. Kusura bakma halanın oğluna söyle. Cevap alamadık. Çok da kurcalamak istiyorum. Herkes anlattığı kadarıyla yani. Değil mi? Ama Sevgi gelmiş bugün. Selahattin'in eşi çok tatlıymış. Efendime söyleyeyim.
Tam bir aşk böceği Zuhal Hanım ikisi.
Ya öyle mi? Ne güzel kaçırdım.
İş için Almanya'ya gidecekmiş.
Kim? Selahattin mi?
Hatta Almanca kursuna gitmiş, Almanca öğrenmiş ama sevgi izin vermemiş.
Konuşma gibi Almanca.
Aa, Selahattin Bey. <laughs> Bey ya.
Bey de tabii.
Ama ismi tam öyle çağırmalık değil mi Zuhal Hanım?
Buyur İkbal Hanım.
Evet.
Buyurun.
Hani Selahattin.
Almanca bir şeyler söylesen.
Selahattin Bey, können Sie Deutsch sprechen?
<laughs> Nein.
Sprechen Sie Deutsch?
Weißt du?
Şöyle ya Zuhal Hanım o kadar unutmuşum artık yani şey.
Oğlum ne o kadar ne kursa gitti Sprechen Sie Deutsch? Almanca biliyor musun dedi. Do you speak English? Ne öğrendin o zaman onu da öğrenemediyse? Ya wunderbar.
A1 kursuna.
O kadarını öğrenmedik. Sanki geçmiş zaman kipleri bilmem nelere girmişim.
Ama bundan sonra Zuhal Hanım şöyle bir şey yapacağız. İkbal Hanım'ın yanına gideceğim o zaman. Artık bir hoca var yani.
Aa, tabii ki beklerim Selahattin Bey.
Ama hanımın izin vermemiş
Sağ olun.
Benim eşim
Almanya'ya git.
Teşekkür ederim.
o kadar kıskanç değil. Bana güvendiği için hiçbir sıkıntımız yok.
Ya Almanya'ya gidememişsin.
Ne kadar modern güzel bir ilişki.
Ben o zaman onunla evli değildim Zuhal Hanım. Bekardım ben o zaman.
O izin vermedi demişsin.
He bu sonda evet orayı kaçırdım Zuhal Hanım. Doğrudur. Şöyle bir şey. Ben Almanya'da bir iş teklifi gelmişti. Eşim de Türkiye'yi çok sevdiği için dedi ben gitmek istemiyoruz. Ben onun kararına saygı duydum.
Vatanım dedi. İyi yapmışsın.
Çünkü hayat evli olduğumuz için hayat müşterektir.
O olmaz tabii. Hayat müşterek. Fıstıklar Antep'ten mi?
Evet Zuhal Hanım.
Vay.
Onlar da kendi gelmiş sonra.
Fıstıklar kendisi gelmemiş. Ben getirdim beyefendi, rahat olun siz.
Bak duydu.
Kulağım sizde, rahat olun siz.
Ya bak. Vallahi antenler açık.
Ben masadayım. Biz antenler açık, biz mutfakta gelmiş insanlar müşterinin ne dediğini duymak zorundayız yani o tabii ki.
Bravo. <laughs> Doğru. Duyuyorsun değil mi? Kulak içeride. Doğru söylüyorsun valla.
Yani her zaman oraya. Çünkü müşteri bizim veli nimetimiz. Onların sayesinde biz orada para kazanıyoruz.
Doğru. Doğru.
Her şeyine cevap vermek zorundayız.
Zuhal Hanımcığım ben dayanamayacağım.
Kesinlikle doğru. Hani demin dediniz ya, ona ithafen yaptım.
Afiyet olsun. Doğru aynen. Zuhal Hanım bunun yağını da kendim getirdim.
Vallahi tereyağı.
Vallahi yok, sade yağ getirdim.
Ha.
Baklavalık yağ getirdim gerçekten. O yüzden çok hafiftir yani dikkat edersen tereyağı çok biraz
Bravo.
Sade.
daha baskın olur. Hava sıcak olduğu için ben baklavalık yağ getirdim.
Doğru.
Anlıyormuş gibi.
Direkt sade ya zaten demeden sade kafayı salladım.
Yani ağır gelmiyor bak dikkat edersen sade yağdan çok hafif.
Hayır, Gürkan anlıyor yemekten.
Gerçekten
Yapamıyor. Evet. Sorun o. Gerçekten yorumlarına bakın. Anlıyor yemekten.
çok güzel.
Damak zevki de var, pratiğe dökemiyor. Online eğitim ancak bu kadar işte. Gitsen bir saat eğitim alsan onu da başaracaksın.
Uzaktan eğitim. Ne?
Zuhal Hanım artık sıkıntı yok.
Potansiyel var, çok ciddi söylüyorum.
Bir abisi var yani bir aşçı abisi var benim yanıma gelebilir yani.
Zuhal Hanım hiç kimse anlamadı.
Rahat.
Beyefendi sordu içinde ne var?
Yanına mı gelsin?
Gelsin ben her türlü yardımcı olurum.
Sana her türlü yardımcı olacakmış
Çok
Gerçekten yani ne
Gürkan.
teşekkür ederim.
yani mutfak konusunda ne
Çağırıyor seni.
İçinde ne var diye beyefendi sordu ya.
şey eksiği varsa yardımcı olurum gerçekten.
Hayır hayır.
İçinde iyi niyet var. Ne olabilir yani?
<laughs> Hayır.
Neden teklif ettin? İçinde ne var?
Az evvelki yemeğin içinde.
Ha, yemeğin içinde ne var?
Ha dediler ya işte yok o mu var bu mu var.
Pardon.
Hayır sütle yapılmış dedim. Çorbadan bahsettik mesela.
Anladı, unla sütle bağladı olayı.
Hani net yani bazı şeyler.
Her şeyi takdir ederim. Sen tam.
Bunda da sade ya net.
Ben de söyledim ama.
Zuhal Hanım, eğitim almasına gerek yok ki Gürkan'ın.
Efendim? Niye?
İngiltere'de kebapçıda çalışmış 4 sene.
Çok ha onu da demin diyecektim bu arada.
Wow. Demin mi? 3 gün oldu beyefendi.
Bana diyorsun ya, her şeyi saklıyorsun.
Çekimlerde söyledim de.
Gidiyoruz Gürkan, bay bay.
Şimdi o kıymanın özelliğini de oradan zaten yürüdüm. Biri biraz kuru olmuş derken.
Dur, sen kebapçıda mı çalıştın?
Günde 60 kilo ortalama koldan bu arada biz ve sırt yandan.
Hı. Tamam.
İngiltere'de.
Kuzu şey boş.
Aynen Adana çekerdik.
Bir yalanı daha ortaya çıktı
Tamam.
Doğru muyuz?
Zuhal Hanım.
Hı.
Bir yalanınız daha ortaya çıktı.
Değil mi? Boşluktan ve koldan çekilir.
Boşluk kebabın içinde olması lazım. Olmazsa olmazı.
Dur şimdi boşluğu dolu
Evet olacak ama koldan alırız biz.
Kol olmaz.
bırakın.
Bizdeki kol.
Sen İngiltere'de ne zaman çalıştın?
2016-19 arası, 2016-2020, 3,5 sene, yani kebapçı, minimum muhtelif işler, evet.
3 sene kebapçıda çalıştın. Türk restoranı. Aa ne güzel. Niye söylemedin bize?
Yani ön muhasebesini de yaptım, garsonluğunu da yaptım, kebabını da çektim, kebabını da taktım.
Her departman. Bravo vallahi, helal olsun. Ama niye söylemedin bize?
Ama
Çok değerli bir bilgi.
Beklentimizi daha da yüksek tutacaktık size. O yüzden sakladınız.
Bu arada su içmek ister misin?
Bir yalanınız daha ortaya çıktı.
Su alan su vereyim.
yani benim özelliklerimin, vizyonumun fazla olması sizi
Yok.
Ya
eziyor mu? Bu yüzden mi? Hayır, hayır. Siz diyorsunuz ya beklentimizi yüksek tutacaktık diye.
vizyondan başka bir bildiğiniz yok. Söyleyeyim size.
Arkadaşlar su isteğiniz var mı?
Vizyon nedir?
Su falan.
Ya o kelimeden başka hiçbir şey bilmiyorum. Vizyon, vizyon, vizyon.
Nedir, nedir? Kelime anlamı nedir?
Sizde olmayan şey.
Gene kapı.
İşte anlamı nedir?
Anladın mı? Vizyonsuzsun, beceriksizsin, sesin de kötü, adaletsizsin.
Tam istediğimi veriyorsunuz.
Ayıp ya.
Yalancısın.
Tam istediğimi
Ayıp beyefendi.
Yalancısın.
veriyorsunuz şu an. Dünkü yüzünüzü masada gösterin diye uğraştım az evvel ve başardım.
Oo.
Teşekkürler.
Dünkü yüzümü mü? Ben neysem oyum zaten.
Kova burcundan bahsettik ya. Kova sessiz kalıp zeka ile oynar. Zekayım. Ben de kovayım ya.
Hayır.
Ben istediğimi aldım çok şükür kameralar.
Demeyin öyle şeyler. Sesine mesine niye giriyorsun adamın ya?
Ay işte. Gerçek yüzünüzü bütün Türkiye'de görmüş oldu böylece.
Sizin gerçek yüzünüzü gördü.
Hani ben set arkasında oldu bitti diye çok yansıtmadım.
İyi ki
Kelimeleri bile iyi ki yansıtmadım, doğru. Sizin için kötü olurdu.
yansıtın beyefendi. Benim için kötü olmaz.
Hani dedim bir saygınlığınız vardır, odur budur falan.
Var tabii ki de.
Varsın ben haksız olayım dedim.
Sizin saygınlığınız ne olacak?
Yaşça o kadar küçük
Olmuş, bitmiş.
Çok hızlı olun.
olduğunuz halde benden ben sesimi çıkartmadım
Afiyet olsun. Her zaman gerçekten
Bitmiş
size ve ben zeytin dalı
her zaman kardeşin yanında
menüye 3 verdiniz.
uzattım size.
her zaman evde böyle yapılmaz.
Siz hangi saygınlıktan
İsterseniz opera modundan
Çok çok
bahsediyorsunuz?
konuşabilirim sizinle, soprano da
çok güzel olmuş.
Konuşun.
olabilirim.
Ayran da
Aynen.
Operet gibi de konuşabilirim.
bu ani yükselen kan
Ayran süper gider.
Hangi tondan konuşayım?
şekerini
Gürkan Bey.
Çok güzel gider.
Siz kaba sesi
tatlının yanında ayran verilir
Aynen kesinlikle.
C'den çıkıyorsunuz da algılayamıyorum çok.
Gürkan Bey.
Rahmetli teyzem öyle yapardı.
Gürkan Bey hangi adaletten,
Gerçekten tatlıyla ayran.
Tatlı yapardı.
hangi işte
Aynen.
Yanında ayran verirdi.
dışarıdaki şeyden bahsediyorsun?
Ben de anlamazdım. Çocuk aklımla diyordum ki niye teyzem baklavanın,
Bitmiş menüye 3 veriyorsun.
Bitmiş işte yani bitmiş. Hünkâr mezarına ters dönmüş,
kadayıfın yanında ayran verir diyordum.
Ya
hala puan bekliyorsun.
Kadın biliyormuş bak.
saçmalama, etimin lime lime olduğunu
Bir de aniden kan şekerini
Sen bir Fatih oku da
kameralar gördü.
yükseltiyor. O da düşürüyor, dengeliyor.
hünkâra gitsin buradan, boş ver.
Seni ne yapacağız?
Yıllar sonra bir diyetisyene gittiğimde dedi ki arkadaşlar burada insülin direncinden bahsediyoruz.
Rezil oldun, masa kuramadın.
Anadolu'da, köylerde çok eskiden tatlının yanında ayran, yoğurt verilir.
Aynen.
Meğersem sebebi varmış. Rahmetli teyzem de Allah rahmet eylesin kadayıf yapardı.
Allah rahmet eylesin.
Yanında ayran verdi. Ben de çocuk aklı anlamazdım. Niye böyle bir şey, ne alaka derdim. Sonradan bir diyetisyen söyledi bana, dengeler yani.
Biri aniden yükseltiyor kan şekerini, biri indiriyor ki denge olsun diye.
Bir yanınıza geçip oturabilir miyim Zuhal Hanım?
Ay.
Niye yavrum?
Gerçekten artık kafam kaldırmıyor bunların sesini.
Bunu siz mi söylüyorsunuz?
Deminden beri birbirlerini yiyorlar. Yemeklerinizi yiyin artık, yeter.
Vallahi doğru ha.
Bunu siz mi söylüyorsunuz Sayın Jackson?
Gerçekten biz bitirdik. Biz bitirdik yani.
Teşekkürler.
Siz...
Sayın Jackson mı?
İki gündür benim kulak
Janet Jackson.
Ay yeter ya, yeto
ayarlarımla birini soldan birini sağdan oynadınız da
Hay Janet Jackson.
gerçekten yeto ya.
şimdi bana kaldı sıra.
Ya gün bitmiş gitmiş, sizler niye tartışıyorsunuz ya?
Senin Janet Jackson.
Yorumlayabilir miyim Zuhal Hanım?
Yorumla.
Tatlınız gerçekten çok güzel.
Afiyet olsun.
Kızarması, çıtırlığı, içi bayıldım.
Şerbeti değil mi?
Şerbeti çok hafif geldi bana.
Vallahi öyle.
Afiyet olsun.
Gerçekten mükemmel.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Vay.
Gürkan.
Vallahi hayatımda bu kadar tatlı yediğimi hatırlamıyorum. Bitirmeye yakın gittim.
Ben de şimdi tatlı severim ama kadayıfı o kadar aman aman yemem.
Aynen, normalde tercih etmem.
Ama ya bitirmek üzereyim, zor tuttum. Bir de bu kadar maşallah kalın dilim koymuş.
Kesinlikle.
Çok güzel.
Porsiyonları da büyük yaptım.
Dondurması biraz soğuktu.
İyi hadi havamız yumuşasın.
Güzel, afiyet olsun.
Şaka yapıyorum. Biraz satmış olalım dedim.
Afiyet olsun.
Bak herkes gülüyor.
Fıstıkları kendiniz mi aldınız onu da bilmiyorum tabii. Kendi geldi dediniz.
Evet. <laughs> Onlar da geldi.
<laughs> Yağ
<laughs> Kendi geldi, ben aldım buraya getirdim.
Herkes gülüyor, Nur'a bak.
da çok sadeydi bu arada.
Evet. Öyle, afiyet olsun.
Yağ bayağı bir sadeydi, onu
Ya sade zaten.
Gül ya, niye gülmüyorsun?
yakıştıramadım.
<laughs>
Gül. Surata bak, herkes gülüyor. Nur böyle sana. Sen söylüyorsun diye herhalde. Herkes gülüyor ya.
Biraz dedim serotonin salgılıyor.
Arka taraf gülüyor.
Evet, o söylüyor diye Cuma'ya kadar da aramız böyle olacak
Diye değil mi?
Ama yağ sadeydi değil mi?
maalesef.
Katılıyorsunuz.
Sizle hiçbir şeye katılmıyorum.
Tamam.
Peki. Evet, seni dinleyelim İkbal Tatlı ile ilgili.
Klasse, wunderbar, sehr schön.
Klas diyorsun. Çok güzel. 10 numara 5 yıl.
Okey.
Ya.
Zerşör'ü biliyorsundur herhalde.
Ben şimdi bilmem, okey.
Allah seni. Evet.
<laughs>
Abi kursunu nereden aldınız Selahattin Bey?
Fıstık Kadıköy'de almış.
Ha? Kadıköy önermeyeyim ben. Bir bana gelemeyenler oluyor <laughs> söylerken.
Evet. <laughs> Tamam, tamam, her zaman. Tamam. Abi sen yanına gelecek, afiyet olsun.
Elinize sağlık, elinize sağlık.
Vallahi.
Gerçekten çok
Vallahi çok.
Afiyet olsun.
güzel.
Nur.
Teşekkür ederim.
Tatlıyı çok beğendim Zuhal Hanım.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Vallahi çok güzel.
Gerçekten her şeyi yani dışarıda yemiş gibiyim.
Afiyet olsun.
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Evet bakalım puanlar da bu kadar tatlı olacak mı Selahattin?
Olacak Zuhal Hanım.
Umarım olur çünkü 150.000 TL söz konusu.
Kesinlikle olması lazım. 150 bin, evet. Ben de çok emek sarf ettim.
Göreceğiz.
Tabaklarımla, sunumlarımla, masamla her şeyi yetiştirdim.
Bakalım puanlar öyle olmayabilir. İnşallah öyle olmaz diyeceğiz.
Vallahi öyle olmasa Zuhal Hanım bozuluruz.
Bakalım bozulacak mısın? Ne olacaksın?
Bozuşuruz yani kesinlikle.
Gerçek yüzünü birazdan gösterecek.
Açık oylamadayız.
Yemeklerim çok güzeldi. Masam zamanında yetiştirdim. Kebaplarımı yetiştirdim. Sunumlarımı güzel bir şekilde yaptım. Tabaklarımı ayrı ayrı. 2 gündür kimsenin yapmadığını ben yaptım. Önlerine yemek koydum, tatlı koydum. 4 çeşit kebap koydum. Her şeyi yaptım yani. 9 puan bekliyorum ben. Vermezlerse gerçek yüzümü görecekler o zaman.